Bolu'da dün saat 15 sıralarında başlayan ve 4 saat boyunca kesintisiz devam eden yağmur nedeniyle il genelinde sel olayları meydana geldi. İl genelinde metrekareye düşen kilolarca yağmur nedeniyle Bolu merkeze bağlı Tekkedere Köyü, Arıklar Köyü, Kındıra Köyü, Bozarmut Köyü, Rüzgarlar Köyü, Çatakören Köyü, Bakırlı Köyü, Baltalı Köyü, Çaygökpınar Köyü, Aşağıkuzören Köyü, Örencik Köyü, Avşar Köyü, Aydıncık Köyü'nde meydana gelen selde ağaçlar devrilirken yollarda da çökmeler meydana geldi. İlçelerde de etkili olan selde herhangi bir can kaybı yaşanmazken bazı vatandaşların arazilerinde ve araçlarında maddi hasarlar oluştu. Köylerde mahsur kalan vatandaşlar 112 Sağlık ve UMKE ekipleri tarafından kurtarılarak güvenli bölgelere götürüldü. Tarım sektörü için 6, meskenler için 4, yollar için 3 ekip tespit komisyonu olarak görevlendirilerek çalışmalara başladı. Yaşanan sel sonrasında köylerde ve yollarda oluşan hasarların giderilmesi için ekipler iş makineleriyle çalışmalara devam ediyor. Bolu Valiliğinden yapılan açıklamaya göre meteoroloji tarafından bugün için turuncu alarm verildiği belirtilerek ilgili kurumlar ve personelin teyakkuz halinde olduğu ifade edildi. Valilik tarafından sele neden olan yağmur metrekareye düşen yağmur miktarı da açıklandı. Yapılan açıklamaya göre metrekareye Bolu merkezde 32,4 kilogram, Bolu Dağı'nda 22,8 kilogram, Dört Divan Çetikören Köyü'nde 81,6 kilogram, Dört Divan merkezde 27,7 kilogram, Mudurnu merkezde 27,4 kilogram, Yeniçağa merkezde 25,2 kilogram, Gerede merkezde 10,8 kilogram, Göynük'te 1 kilogram, Mengen'de 10,9 kilogram, Kıbrıscık merkezde 4,4 kilogram yağmur yağdı.
Tekirdağ.
Tarlanızda hasar var.
Başka bir sıkıntımız yok.
Nasıl oldu? Bir anda mı geldi?
Vallahi ben yoktum, yayladaydım ben.
Geldiğinizde bu manzarayla mı
Geldiğimizde bu manzarayla karşılaştık.
Burada ne yapıyorsunuz?
Temizlik yapıyorum işte. Tarlaya su gidiyor, yol açıyorum şu an suyu. Grader temizleyip onun yanaşmadığı yerleri düzeltiyorum.